Biz yaptık, öyleyse en doğrusu budur gibi bir inatlaşmaya gitmiyoruz, gitmeyeceğiz. Daha güzelini bulduğumuzda her türlü değişime gönlümüzde, siyasetimizde açıktır.
140 yıllık bir parlamenter sistem deneyimimiz var. Şimdi bunu bir gece değiştireceğiz. Niçin değiştireceğiz? Ve hangi gerekçeyle değiştireceğiz?
Başkanlık sistemi diktatörlüğe yol açar. Başkanlık sistemi federal bir yapıyla ülkeyi böler. Ya başkanlık sistemi federal bir yapı, federalizmle doğrudan alakalı değil ki.
Başkanlık sistemine geçildiği günden beri başkanlık sistemi mi yoksa parlamenter sistem mi tartışmaları devam ediyor. Özellikle son günlerde parlamenter sisteme geçiş tartışmaları muhalefet tarafından sıkça dillendirilmeye başlandı. İYİ Parti lideri Meral Akşener de bu konuyu partisinin kurultayında dile getirdi.
Türkiye'yi ayağa kaldırmanın ilk adımı iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem.
Davutoğlu ise katıldığı bir programda güçlendirilmiş parlamenter sistem vurgusu yapmıştı.
Yani eskiye mi dönelim diyorlar. Hayır, eskiye dönmeyeceğiz. Bizim dediğimiz güçlendirilmiş parlamenter sistemdir.
Öte yandan Selahattin Demirtaş da güçlendirilmiş parlamenter sistem yazısıyla bu konuyu gündeme getirmişti. Geçtiğimiz akşam Haber Global kanalında bir programa konuk olan eski MHP Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, bir süredir konuşulan parlamenter sistem tartışmalarını hararetlendirecek bir iddia ortaya attı.
Yine hukuki bir kılıf bulunacak. Hukuki bir gerekçeyle siz isteseniz de istemeseniz de parlamenter sisteme dönüş olacak.
Cumhurbaşkanının Cumhurbaşkanı olmasından memnun olduğunu anlatan Enginyurt, gelecek süreçte hukuki bir bahaneyle yeniden parlamenter sisteme geçileceğini ifade etti.
Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı olmasını ve devam etmesini isteyen birisiyim. Ha, bunu nasıl yapacak? Ben onu da burada da ilk defa söyleyeyim o zaman. Bunu da öyle oyla moyla yapmayacak. Yine hukuki bir kılıf bulunacak. Hukuki bir gerekçeyle siz isteseniz de istemeseniz de parlamenter sisteme dönüş olacak.
Enginyurt açıklamasında başka bir iddia daha ortaya attı. Cemal Enginyurt, AK Partili Resul Tosun'la tartışması sırasında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun AK Parti'den ayrılacağını ve tribünlere oynadığını söyledi.
Soylu bence tribüne oynuyor. Yakında Soylu bir şeyler yapar. Soylu sizin partiden ayrılır. Soylu kendine yol çizer. Soylu.